Oksitlenme evrelerine geçtiğimizde ne yapacağız? Yani biz şu anda bu golem tamam. Golem normal değil mi? Ama ne demiştik? Hemen az önce bahsettiğimiz 3 evre vardı. Tabii ki Copper Golem zaman geçtikçe yıpranmış ve oksitlenmiş evreye dönecek. İşte oksitlenmiş evreye dönünce de tamamen hareketsiz ve işlevsiz kalacak. Bunun çözümü tabii ki de basit dostlar. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoyu geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu kadar da daha birçok açık özelliklerden de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden modelimizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız, bana birçok farklı mod öneriniz. Ve bu önermiş olduğum modlar arasında bakıyoruz. Emre Maniş'in bana aylar önce önermiş olduğu mod olan Copper Golem yani Bakır Golem modu oldu. Bu mod sayesinde oyunumuza bakır golem eklenecek ve bu bakır golem bize daha fazla koruma sağlayacak. Yani tamam, demir golem bildiğimiz demir golem var. Ama pek bir özelliğe sahip değil. Genellikle köylüleri korumakta. Ama bu Copper Golem sadece etraftaki canlıları değil, sizleri de büyük bir ölçüde korumakta. Özellikle sadece koruma özelliği de zaten ön plana çıkmıyor. Bunun yanında Copper Golem'in birçok farklı özelliği var. Zaten video içinde sizlerle birlikte göreceğiz. Fakat tabii ki de görmeden önce benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa lütfen yorumlarda bol bol belirtin. O zaman şimdi bu eklentiden bahsedelim. Evet efendim, başkan göz gibi az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun Copper Golem yani bakır golem modu olduğunu söylemiştik. Bu eklenti sayesinde artık Minecraft'ımıza bakır golem eklenecek ve bu bakır golem sadece bizi korumakla kalmayıp birçok canlıdan ve özellikle diğer canlıları da koruyacak. Bunun yanında modun sunmuş olduğu birçok özelliklerle birlikte gerçekten eklenti mükemmel olmuş. Zaten demiş olduğumuz gibi video içinde değineceğimizi söylemiştik. O zaman şimdi bu eklentiyi Minecraft'a kuralım ve sonrasında beraber değinelim. Fakat tabii ki de kuruma geçmeden önce eğer ki kurumda sorun yaşarsanız açıklamada bırakacağım linkten konuşulan anlattığım video gidebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi bu eklentiyi Minecraft'a kuralım. Tabii ki de burada Minecraft'a kurmak için isterseniz modu oyunda yeni yapabilir, isterseniz de daha önce modu videoya kurarak oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size modu anlatmak için oyunu daha öncesinden anlatmış olduğum videoyu düzenleyerek göstereceğim. Tabii ki sonraki aşamada burada bulunan dünya adını ve versiyon modunuzu yine istediğiniz gibi siz tamamen size kalmış. Bizim için burası önemli değil. Bizim için burada önemli olan kısım birazcık aşağıda yer alan denemeler sekmesi olmakta. Ve burada eklentinin doğru bir şekilde çalışması için ise tiyatro uçucu özellikleri, özel biyomlar ve son olarak da yaklaşan içerik üretici özelliklerini açmanız yeterli olacaktır. Burada ise son işimiz eklentiler sekmesine yer alan kaynak paketleriyle ve davranış paketi işimiz olacağını söylemiştik. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine giriyoruz. Tabii ki sıra kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte yer alacaktır. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketini seçip Copper Golem adlı paketi etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada herhangi bir davran paketi için bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten paket otomatikman etkinleşmekte. O zaman şimdi geçelim ve tabii ki de moddan bahsedelim. Sen de oyununda Copper Golem'e sahip olmak ister miydin? Yani Minecraft'tan bulunan demir golemden sıkıldın mı? Tamam, demir golem seni yine koruyor. Ama diğer tüm canlılardan korumaktan da ziyade ekstra bir özelliği yok değil mi? Ama artık bu bakır golem sayesinde hem seni koruyacak, hem etraftaki canlıları, hem de sana birçok özellik sunacak. O zaman gel bu videoda beraber bunlara bakalım. Evet, hemen eklentiyi tanıtmaya geçelim isterseniz.
Bakın elimde şu anda modun bana özellik olarak sunmuş olduğu bazı yapımları zaten görüyoruz. Peki baştan şeyle başlayalım. Daha doğrusu bakır golemin yapılışıyla başlayalım. Nasıl yapıyoruz? Burada bize gerekenler bir bakır bloğu, 2 paronter olarak geçen bir blok. Üçüncüsü de bakır külçesi diyecektim ki yine şanssızlığımızdan devam ediyoruz. Evet, yağmuru da kapattığımıza göre bunlarla yapıldığını söyledik. Peki bu üç malzemeyi ben ne yapacağım? İşte aslında demir golem mantığından biraz daha farklı, uzak bir yapıma sahip. Burada ilk başta bakır bloğunu koyuyorum. Üzerine paronter bloğunu koyuyorum ve sonra da üstüne bakır bloğunu atıyorum. Bakır külçesini attığımda bana copper golemin kendisini oluşturacak. Fakat Minecraft PE sürümünde biraz atmak zor olabiliyor. Bunu tutturmanız gerekiyor. Yani üstündeki bu çubuğa doğru. Tabii ki sadece bu yöntemle yapmak zorunda değilsiniz. Bunun yanında diğer bir yönteminiz bir komutla almak. Yani slash function yazarak bu komutu girmeniz olacaktır. Zaten ben bu komutu açıklama kısmında da vereceğim. Sizler direkt oradan kopyala yapıştır da yapabileceksiniz. Son bir yöntem ve son kolay yöntem ise burada direkt yaratıcı moddan yumurtasını almak olacaktır. Yumurtayı da hemen burada doğa menüsünde yumurta sekmesinde bulabilirsiniz. Size kalmış tamamen alma seçeneği. 3 tane seçeneğiniz bulunmakta demiş olduğumuz gibi. Bunu da kapattığımıza göre şimdi özelliklerinden bahsetmeye geçelim isterseniz. Tabii ki Copper Golem'in kendisi bakın yumurtasını koyduğumuzda bu şekilde gözüküyor. Fakat modun şöyle bir değişik özelliği var ki Copper Golem'lerin hepsi aynı olmuyor. Yani zaman geçtikçe yıpranıyorlar ve sonrasında oksitleniyorlar. İşte oksitlendiği zaman da zaten kullanılamaz hale geliyorlar. Tabii ki bunların bazı çözüm yolları ve diğer tüm özelliklerle birlikte bunları çözebilir veya çözemeyebiliriz. Tabii ki türlerinden bahsettiğimize göre türlerinden de kısaca hemen ekrandaki resimlerden de görebilirsiniz. Birinci demiş olduğumuz tür normal tür. İkinci türümüz oksitlenmiş tür ve üçüncü türde yıpranmış tür olarak geçmekte olan bir copper golem çeşitlerimiz. Tabii ki zamanla da yıpranıyorlar. Sonuçta hep aynı kalacak değiller ya. Buna da baktığımızda, evrelerine de baktığımıza göre şimdi özelliklerine bakalım. Peki özellik olarak ne var? Tabii ki ilk başta evcilleştirmekle başlayalım değil mi? Yani ben şu anda bu copper golem istediği gibi dolaşacak ama benim olmayacak değil mi? İşte benim olması için burada benim bakır bloğuyla yani bakır külçesiyle evcilleşmem olacaktır. Üzerine geldiğimde evcilleşme butonu yer aldığını görebiliyorsunuz ve sonrasında evcilleştiğinde nasıl bir kurtu evcilleştirdiğimizde onu oturtabiliyorsak ve kaldırabiliyorsak burada da aynı mantık geçerli. Mesela üzerine geldiğimde otur dediğimde şu anda bakın kapağının kapandığını ve biraz da oturma pozisyonuna geçtiğini görebiliyorum. Ve yine ayakta dur dersem hareket etmesini sağlayabilirim. Bundan da ziyade peki neler var? Tabii ki Copper Golem'in kendisine demiş koruma sağlıyordu bizlere. Yani herhangi bir bize zombi saldırdığında, kurt saldırdığında, herhangi bir saldırı gerçekleştiğinde bizi koruyacak dostlar. Tabii ki sadece bizi de değil, etrafımızdaki canlıları, etrafımızdaki köyleri ve daha birçok canlıyı. Yani saldıran herhangi bir kişiye bir canlı görürse direkt saldırışa geçecek ve onu yok edecektir. Oksitlenme evrelerine geçtiğimizde ne yapacağız? Yani biz şu anda bu golem tamam, golem normal değil mi? Ama ne demiştik? Hemen az önce bahsettiğimiz 3 evre vardı. Tabii ki Copper Golem zaman geçtikçe yıpranmış ve oksitlenmiş evreye dönecek. İşte oksitlenmiş evreye dönünce de tamamen hareketsiz ve işlevsiz kalacak. Bunun çözümü tabii ki de basit dostlar. Bunun çözümü tam olarak Minecraft'taki baltalarla Onu bir kere vurarak sıyırmak, yani tekrar eski haline döndürmek, yontmak gibi diyebiliriz. Bunu da herhangi bir Minecraft'ta bulunan baltayla yapabiliriz. İsterseniz demir balta, isterseniz elmas balta, isterseniz altın balta gibi birçok baltayı kullanabileceksiniz bu oksitlenmiş durumunda ve tekrar çözebileceksiniz. Copper Golem'in bir diğer oksit çözülme mantığı ise dostlar üzerine şimşek çakması. Yani illa baltayla vurmanıza gerek yok, yontmanıza gerek yok. Herhangi bir üzerine şimşek çaktığında da oksidi çözülecektir ve normal bu hale gelecektir. Diğer bir özelliği Copper Golem'imizin tahta düğmeleri çok sevmeleri. Yani tahta düğme gördüklerinde çok basmak istiyorlar. Mesela ben diyelim burada bir tahta düğme koydum ve bakın Copper Golem'im oraya doğru gitmeye başladı. Yani Copper Golem'ler bir tahta düğmeye basmayı çok seviyorlar. Peki bunu ne gibi alanda kullanabilirim ben bu özelliği? Tabii ki de Copper Golem bir düğmenin üzerine geldiğinde bakın kalkıyor ve tekrar üzerine gelir tekrar tıklıyor. Ben eğer ki bunu düğmenin üzerine oturtursam, yani evcilleştirdiğim için ben kontrol edebileceğim için üzerine oturtursam onu belli başlı saniyelerde basmasını sağlayabilirim anlamına geliyor bu. Yani Copper Golemler tahta düğmeyi çok sevmekte dostlar. Bunu da aklımızda bulundurabiliriz. Copper Golemler adından anlaşılabileceği gibi tabii ki de bakırları çok severler. Yani sonuçta onlar bir bakırdan yapılma değil mi? Ben eğer ki burada bir bakır blok koyarsam veya bir zemin koyarsam bakır golem onu görecek ve bakın hemen yanına gitmeye başlayacak. Yani aslında görmesi lazım biraz da. Bakın gördüğünde direkt oraya doğru yönelmeye başlayacaktır. Tabii ki şu anda bizi pek takmıyor bakın gördüğünüz gibi. Evet gördü ve bakır bloğuna doğru yönelmeye başlayacak dostlar. Yani siz eğer ki bu copper golemleri, yani bakır golemleri herhangi bir zeminde tutmak istiyorsanız bu şekilde bir zemin hazırlayarak bakır bir zeminde yürümesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki şu anda tam olarak gösteremedim çünkü bakır golemimiz daha görmedi. Ama sizler deneyerek görebilirsiniz. Yani yakınınıza koyduğunuzda artık bakır bloğun üzerinde dolaşacaktır goleminiz. Tabii ki de bundan da ziyade sadece bakır bloğunda yürümeyi sevmiyorlar. Bunun yanında envanterimize geldiğimizde bakır yazdığımızda bakır merdiven gibi birçok bakırdan yapılma tüm nesneleri de üzerinde yürüyorlar ve onlara doğru gidiyorlar. Yani onlara doğru öncelik veriyorlar diyebiliriz aslında. Yani eğer ki demiş olduğumuz gibi videonun ortalarında siz onları belli bir alanda tutmak istiyorsanız bir zemin hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çünkü zaten bunlar bakırdan yapılma ve bakırdan yapılma oldukları için gerçekten bakır bloklarını ve bakırın diğer tür bloklarını çok seviyorlar. Evet, eklenti bu şekilde olduğunu söylemem gerekiyor. Bence eklenti sunmuş olduğu özelliklerle güzel olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü aslında sadece modumuz burada bakır golemin kendisini eklemekle kalmayıp evcilleşme özelliğiyle kalmayıp birçok farklı koruma özelliği gibi özellik eklemiş ve bence bunlar küçük detaylar bile olsa mükemmel bir eklenti haline gelmiş. Demiş olduğumuz gibi dostlar, bunların alma yöntemleri isterseniz ya yumurtayla alın, isterseniz göstermiş olduğumuz bu 3 blokla yöntemin şekilde yapın veya komutla yapın. Bunlar tamamen size kalmış. Zaten demiş olduğum gibi açıklama kısmına da komutu yazacağım. Oradan da yapabileceksiniz. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi veya beğenmediniz mi? Veya hangi özelliğini daha çok beğendiniz? Lütfen yorumlarda bunları da belirtin. Bana soracak olursanız bence eklenti ileriki güncellemelerle birlikte daha güzel bir hale geleceğini söylemek gerekiyor. O zaman bu videomuzun da yavaştan sona girelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu kanalda daha bir çok açıklama da hemen baştan sahip olabilirsiniz. O zaman diğer modelinde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.